Turquality ülkemizin e, rekabet gücü yüksek, markalaşma potansiyeli olan ürün gruplarına sahip firmalarımızın üretimden pazarlamaya, e, satıştan satış sonrası hizmetlerdeki tüm süreçleri kapsayacak şekilde kurumsal altyapılarının e, güçlendirilerek, gelişimlerinin sağlanarak e, dünyada kendi markalarıyla global bir oyuncu olmasına katkıda bulunan ve söz konusu markalarıyla Türk malı imajının oluşturulması ve yerleştirilmesi amacıyla oluşturulmuş dünyada tek ve ilk devlet eliyle oluşturulan markalaşma programıdır. Turquality desteğinin amacı diğer devlet desteklerinden farklı olarak sadece ihracatı artırmak değil, ihracatı artırmanın yanı sıra firmaların markalaşma hedeflerine yardımcı olmaktır.